Fasulyenin kilosu ne kadar?
80.
80 lira. Hatay 4 yol.
Evet.
Sera mı tarla mı bu?
Tarla. Kendi malım.
Kendi malınız. Her hafta geleceksin mi artık?
Yok, gelmeyeceğim. Buraya fasulye ekmeye geldim, onu ekip o çıkartırsam onu getireceğim.
Ha, buraya da fasulye ekiyorsunuz yani. İyi bakın. Yeşil, ben de bu da mı damlanın dedim de Hatay'ınmış anne.
Evet, Hatay.
Yeşil fasulye. Hatay 4 yol. Ispanakların geçen hafta çok beğendiler ha.
He, gene güzel.
He, çok güzel olmuş maşallah. Bunlar da Damlalı köyünün ürünleri.
He, Damlalı'nın ürünü.
Organik.
Evet.
Organik, organik şey çekiyorlar bak.
Organik, evet. Hayvan zibilinden yetişiyor bu. Maşallah. Aynı pancar gibi olmuş ya.
He, pancar gibi. Çok güzel oldu.
Tertemiz, doğal.
Evet.
Şunlar da roka.
Ondan sonra işleyeceğiz üstüne.
Tamam lan, kolay gelsin.
Sağ olasın.